Dinleyenlerimiz, hayvancılıkta sürdürülebilirliğin en önemli unsurlarından tabii ki besleme ve bakım maliyetleri geliyor. Günaydın Türkiye'nin bu sabahki ilk kısmında üretici maliyetleri, kârlılık oranları ve ürün fiyatlarının raflara yansımasına kadar ki geçen süreçten bahsetmeye çalışacağız. Konuğumuz alanında uzman bir veteriner hekim ve sektörün içinden olan bir hayvancılık danışmanı Sayın Ufuk Sayın telefonu hattımızda. Ufuk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Günümüzde yatırım sürecinde hayvancılık işletmesi kurmak mı yoksa atıl işletmeleri devralmak mı daha avantajlı diye başlasak neler söylersiniz?
Evet, şu anda süt üreticisi özellikle beside biraz daha e, materyal bulma konusunda sıkıntılar yaşansa da besi şu anda süte göre daha iyi durumda. Ama süt işletmeleri birçoğu kapanıyor ve birçoğu da e, bir karar aşamasında. O nedenle ve yeni işletme yatırım maliyetleri de çok yüksek gerçekten. Artık bir de işçi maliyetlerinden dolayı da e, bu modern e, biraz da işte otomasyona, mekanizasyondan otomasyona geçmemiz gerektiği için yeni işletme kurma maliyetleri gerçekten çok yüksek.
Hı hı.
Ve bu maliyetler işte günümüzün koşullarında işte banka faizlerinin yüksek olması da, da koyarsak içine yeni işletme kurmak çok akıl kârı görünmüyor. Ben daha çok e, işletmelerin bu dönemde e, rehabilitasyon edilmeleri, yani hayvan refahı açısından iyileştirilmeleri koşuluyla, yani atıl işletmeleri devralmak bana göre çok çok daha avantajlı ki bununla ilgili de Ziraat Bankası da zaten bu tür işletmelerin tekrar üretime katılması konusunda ciddi destekler veriyorlar. Uzun vadeli e, düşük faizli kredilendiriyorlar. O yüzden atıl işletmelerin üretime katılması çok daha anlamlı diye düşünüyorum.
Evet. Peki atıl işletmeleri tekrar faaliyete geçirirken gider kalemleri hangileri oluyor?
Tabii burada daha çok hayvan refahını ön plana almak gerekiyor. Bir de biraz önce söylediğim gibi ben hep söylüyorum, bir işletmenin, süt işletmesinin sağımhanesi, darphanesi.
Hımm.
Yani en önemli e, gelir kalemlerinden bir tane.
Gelir kalemi.
Yani daha doğrusu darphane <laughs> dememdeki kastım da o para oradan dönüyor. Yani her gün e, orada tabiri caizse para basıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla sağımhane kalitesi çok önemli. Yani şu anda ben YouTube'da da program yapıyorum. Orada da bu konularda çok fazla değiniyorum. Yani herkes sağım yaptığını zannediyor ama aslında sağım yapmıyorlar. Yani orada da çok ciddi yanlışlarımız var. O yüzden atıl işletmeleri de öncelikle sağımhaneden başlayıp sonrasında da işte hayvan refahını ön plana alacak şekilde yatırım yapmaları gerekiyor. Özellikle son dönemde işte Aydın'da en çok bizim yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de sıcaklık stresi.
Bununla ilgili işte fanlardır, duşlamadır, işletmenin serinletilmesi konusunda da çok ciddi yatırımlar yapmak gerekiyor. Bu açıdan ele alırlarsa işletmeleri, yani hayvan, çünkü işletmede hayvan varken bunları yapmak imkansız gibi bir şey. İşte atıl işletmeleri alıp bu konuda bir yatırım yaptıklarında bana göre çok daha karlı olurlar. Ama hayvan refahı artık günümüzde olmazsa olmaz. Yani hayvan refahını ön plana almak gerekiyor. Ben hep şunu söylüyorum. İşte hayvanları rahat ettir ki sen de rahat et.
Hı hı. Peki şimdi hayvancılıkta besleme maliyetleri toplam maliyetlerin acaba ortalama ne kadarlık kısmını oluşturuyor? Yani yem fiyatları üreticiyi nasıl etkiliyor?
Şimdi ben yem fiyatlarından daha çok e, rasyon maliyeti dediğimiz, yani tüm hayvanın bir günde tükettiği işte yoncası, mısır silajı, samanı, otu neyse hepsini bir değerlendirmek gerekiyor. Burada aslında ben hep karşı çıkıyorum buna. Yani yem fiyatları sanki tek gider kalemiymiş gibi algılanıyor. Yani yem fiyatlarının hep pahalılığı e, ön plana çıkıyor ama yani ben hem bir yem fabrikasının teknik müdürü, hem işletme sahibi, hem de sahada olan bir veteriner hekim olarak aslında bunu bir bütün olarak almak gerektiğini düşünüyorum.
İfade ediliyor, evet.
Yani burada silaj maliyetini de konuşmamız lazım, yonca maliyetini de konuşmamız lazım, ee, işte buğday otu maliyetini de konuşmamız lazım, bunların kalitesini konuşmamız lazım. Ee, tabii ki yem fiyatları bunun içindeki giderlerden bir tanesi. Ben toplam değerlendirdiğimiz zaman besleme maliyeti e, yaklaşık işletme giderlerinin yüzde yetmiş yetmiş beşini oluşturuyor.
Hı hı.
Bu giderlerin de oransal olarak ne kadar yüksek olursa işletmenin o kadar iyi yönetildiğini gösteriyor. Yani bu burada biraz anlaşılamayabilir. Şöyle açıklayayım bunu da.
Ters mantık gibi geliyor aslında değil mi kulağa?
Ya evet, yani çünkü beslenme maliyeti ne kadar yüksek olursa sanki o kadar az para kazanılacakmış gibi görünüyor ama aslında tam tersi.
Hı.
Çünkü burada yaptığınız hayvanı beslediğiniz ölçüde, doğru beslediğiniz ölçüde verim alabiliyorsunuz. Yani yüzdesel olarak düşündüğümüz zaman ne kadar çok beslenmeye yüzde olarak, para olarak söylemiyorum, rakam olarak söylemiyorum, yüzde olarak ne kadar yüksek olursa o zaman işçiliği daha az ödüyoruz demektir. Veya birim maliyeti, sütü daha çok ürettiğimiz için birim maliyetler daha çok düşüyor ve diğer giderlerin az olması işletmenin iyi yönetildiğini gösteriyor. Mesela doğru beslenen işletmelerde veteriner hekimlik hizmetleri gideri çok daha az oluyor. Gebelik başına tohumlama sayısı daha az oluyor. Dolayısıyla oransal olarak tüm işletme giderlerinin içinde payı azalıyor. O anlamda da beslenme giderleri bence yani yüzde yetmişin üzerinde olan işletmeler e, karlı işletmeler. Bu yüzde yetmişin altına düşerse e, işletme kötü yönetiliyor, doğru beslenemiyor anlamı çıkıyor. O işletmeler de zarar ediyor ve bir kısmı da bu kritik günlerde de kapanmak üzere.
Evet, bu da şimdi oldukça önemli bir nokta, altını çizdiniz. Çünkü besleme giderleri, e, üründen alınacak verimi de etkilediği için doğru orantılı bir şekilde ne kadar çok o zaman besleme maliyeti o kadar karşılığını alabiliyorsunuz diyorsunuz. Şimdi, e, diğer taraftan yerel yem üretimi ya da mera olanakları besleme maliyetlerini düşürmede, e, ne gibi katkılar sağlıyor?
Şimdi bir kere süt hayvancılığında e, biz merayı hiç hemen hemen hiç kullanmıyoruz, kullanamıyoruz. E, özellikle şu son dönemlerdeki su, su problemini de göz önüne alırsak zaten e, yağışların çok düzensiz olması, işte selleri yaşıyoruz, ondan sonra kuraklığı yaşıyoruz. Dolayısıyla mera bizim için artık e, bir seçenek olmaktan çıktı. Özellikle e, ahır içinde bakılan süt hayvanlarını meraya çıkartamıyoruz. Çıkarttığımız zaman da zaten süre çok kısa olduğu için de e, hayvanın beslenme alışkanlıklarını değiştirdiğimize değmiyor.
Hı hı.
Çünkü biz e, bu ruminant dediğimiz, yani geviş getiren hayvanlar sürekli aynı şeyleri yemek ister. Bizim gibi hep farklı farklı şeyler, her gün aynı şeyi mi yiyeceğiz sorusu onlar için doğru bir sorudur. Her gün aynı şeyi yemek isterler. O yüzden de kısa dönemli bu meraya çıkartmalar artık bizim için, süt hayvancılığı için çok doğru gelmiyor. Süre çünkü çok kısa. Ancak et için kısmen olabilir. İşte genç hayvanların beslenmesi açısından işte düvelerdir, danalardır, onları sahaya çıkartılabiliriz meraya. Ama onun dışında merayı biz hiç zaman düşünmüyoruz. Onun yerine kaliteli kaba yem üretmek, işte kaliteli mısır silajı üretmek, kaliteli yonca üretmek. Çünkü orada da çok ciddi problemlerimiz var. Ee, biz aynı zamanda ham maddelerin sahada mobil cihazlarla analizlerini de yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman gerçekten bir kere toksin yükü olarak çok kötü kaba yemlerle karşılaşıyoruz. Kalite olarak çok kötü kaba yemlerle karşılaşıyoruz. Aslında biz buradaki bu problemimizi çözdüğümüz noktada yeme olan bağımlılığımız da o kadar azalacaktır.
Evet.
Yani mısır silajı ve yoncayı biz eğer çok kaliteli bir şekilde üretebilirsek aslında meraya da ihtiyacımız yok açıkçası.
Peki, e, hayvancılık ve ithalat ilişkisini nasıl yorumlayabilirsiniz?
Valla ithalat tarım sektöründe, aslında sadece hayvancılık değil, tarım sektöründe ben şöyle ifade ediyorum.
Hı hı.
Önceleri hoş gelir, keyif verir ama sonrası hep hüsranla biter. Çünkü burada ithal ettiğimiz her ham maddeyi aslında bizim kendimiz üretebiliyor olmamız lazım. Yani gerçekten de aslında üretebiliyoruz da. Çünkü Türkiye kendi kendine yeten ülkelerden biriydi. Ama ithalat kolaycılığı, yani yurt dışından daha ucuza alabiliyor olmanın verdiği rahatlıkla bence içerideki üretimi çok kötü etkiledi. Ee, şu andaki yaşadığımız bu dönemde işte iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört sonlarından iki bin yirmi beşin neredeyse sonlarına gelene kadar Şu andaki süt fazlalığından söz ediliyor. Bu da işte iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte gelen ithal gebe düvelerin bir problemi. E, zaten besilik materyalde yüzde yüz ithalatçı olduk. Artık besilik materyal gelmeden bizim Türkiye'deki besi ahırlarını doldurmamız pek mümkün görünmüyor.
Hı hı.
Ve maalesef bu işte fiyatı düşürmek adına yapılan bu uygulama bence e, çok zarar veriyor. Yani ben her türlü ithalata ne olursa olsun tarım ürünlerinin ve hayvansal ürünlerin her türlü ithalatını topyekün karşı çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki hayvanların yetiştirilmesinden kesime ya da sağım sürecine kadar geçen süreçte hangi aşamalar, e, fiyatları daha çok etkiliyor?
Tabi burada buzağdan başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Bir kere çok ciddi buzağı kayıplarımız var. Bunu bir türlü problemi çözemiyoruz. Yani biz veteriner hekimler her ne kadar tedaviyle bunu çözmeye çalışsak da aslında bu bir yetiştirme problemi. Yani buzağların da anne karnındayken işte bakım beslemesine dikkat etmekten başlayarak kaliteli ağız sütü üretip bunları buzağlara doğru bir şekilde içirmekten geçiyor. Buradaki buzağı kayıpları aslında bizim belki de direkt ithalatçı olmamız için ithalatçı olmamızın önündeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Burada bir problemi çözmemiz lazım. Sonrasında da mesela Türkiye'de ilkine buzağlama yaşı sığırlarda yirmi yedi yirmi sekiz ay, yirmi dokuz aylarda. Bu, bunun yirmi iki yirmi üç aylara çekmemiz lazım. Orada da çok ciddi buzağı kayıplarımız var. Sonrasında hayvanların gebe kalma sürecinde işte gebelik başına tohumlama sayısı artık şu anda neredeyse üçlere buldu. Yani iki iyi bulursak çok iyi diyoruz. Bu üçlere doğru gitmeye başladı.
Hı hı.
Aslında birçok alanda bizim bunlara dikkat ettiğimizde, yani hayvanları buzağıyken alıp eğer zamanında doğurtturabilirsek, yani yirmi yedi yirmi sekiz ay yerine yirmi iki ayda doğmalarını olanak sağlayabilirsek, o zaman aslında direkt ithalata hiç ihtiyacımız kalmayacak. O yüzden bu dönemdeki yaptığımız aslında cebimizden bir para çıkmıyor gibi gözüküyor. Ama aslında sonrasında o hayvanların yerine koymak adına ya da üretimi daha geç katılmalarından dolayı dolaylı olarak bize para kaybettiriyor.
Evet, kesinlikle. Peki şimdi kamu teşvikli destekleri hayvancılığı nasıl etkiliyor bu noktada?
Vallahi orası da aslında bana göre çok yanlış gidiyor. Çünkü bu dönemler hayvancılığın gerçekten paraya, yani süt fiyatlarının çok düşük olduğu, et fiyatlarının düşük olduğu ya da işte pamuktur, mısırdır bunların düşük olduğu dönemlerde üreticinin üretime devam edebilmesi için Zarar ettiği dönemlerde desteklenmesi gerekiyor. Şimdi şu anda eğer insanlar hayvancılığı bırakacaklar ve üç ay sonra bunlara hayvancılık desteği gelecek. Yani bu çok anlamlı değil. Yani destekler aslında hem çok karmaşık hem de zamanında gelmediği için üreticinin yarasına derman olmuyor. Ve bu desteklerin daha sade olması lazım. İnsanlar hangi ürünü ürettiğinde ne kadar destek alacaklarını bilmeleri için gerçekten bir matematikçi falan olması gerekiyor. E, zaten bizim en büyük problemlerimizden birisi de finansal okuryazarlık. Üretimci arkadaşlarımızın e, bir ürünü fiyatını bilmeden üretiyorlar. Yani kaç paraya satacağını bilmeden üretiyorlar. Bu aslında tüm tarım sektöründe geçerli. Yani aslında aşağıdan yukarı olması gereken bir fiyatlandırma var olması gerekirken yukarıdan aşağı bir fiyatlandırma var. Yani pazarın bu ürünü çekip çekmemesiyle ilgili en sondaki nihai üreticiye geldiğinde fiyatlar gerçekten çok dip yapabiliyor ve bu üreticiyi zarar ettiriyor. Zarar ettiren üretici bu üretimden çıkıyor. Bir dahaki sene bu ürünü ekmiyor. Bu ürün bir dahaki sene ekilmediğinde ya da süt üretiminden vazgeçtiğinde bu sefer süt ihtiyacı var deyip biz ithalata yönelebiliyoruz. O anlamda desteklerin daha sade ve daha yeterli ve zamanında gelmesinin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Ama şu andaki destekler özellikle süttür, ettir, ondan sonra diğer hayvansal desteklerin çok yerinde olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Aslında devlet hibe destekleriyle, Ziraat Bankası'nın sübvansiyon destekleriyle bunu büyük ölçüde desteklediğini düşünüyor. Ama bu destekler de açıkçası çok yerine gitmiyor. Sohbetimizin başında söylediğim gibi işletme atıl duruma düşmeden o işletmeyi hayvan refahı yönünden desteklenmeli. Sonra bu hayvancılığa yeni girecek olan kişilere de bir belge sunulmalı. Yani sen kardeşim avukat mısın, doktor musun, ne bileyim şeysen, yani bu tarım ve hayvancılık yapmaya ehil misin? Yani arazim var, param var ama sen bu işi ne zaman yapacaksın, nasıl yapacaksın diye en azından bir belge sorulmalı. En azından bir işletme kotaları olmalı. Yani şu anda siz bile ben hayvancılık yapacağım dediğinizde bir yere gidip ben burada hayvancılık yapıyorum dediğinizde hiç, önünüzde hiçbir engel yok, yapabilirsiniz. Ama bu işte pazarı nasıl etkileyecek?
Hı hı.
Bir de bu işi acaba doğru yapabilecek misiniz? Ülke kaynakları zebil olacak. O anlamda da yani bu destekler verilirken, teşvikler verilirken bu kişilerin gerçekten bunu yapabileceklerini, ehil ol- olmadıklarının bakılması lazım. Ya da mevcut işletmeyi büyütmesi, yani mevcut işletmede başarılıysa bir insan bunu destek verilmeli, büyütmeli. Ama zaten mevcut işletmesini götüremiş, elindeki hayvanları kestirmiş, elindeki hayvanlara bakamamış, elindeki hayvanları hastalandırmış. Sonra biz onları gene gel yap diyoruz. Gene sana işte hibe vereyim, gene sana işte sübvansiyonlu kredi vereyim deyip e, tekrar üretime sokmaya çalışıyoruz. Bu da bana göre çok amacına uymuyor.
Peki şimdi özellikle, e, üretici az kazanırken market raflarına kadar gelen süreçte fiyatlardaki artışı nasıl açıklayabiliriz? Yani tüketiciye daha uygun fiyatlı ürün sunmak için zincirin hangi aşamasında iyileştirilme yapılmalı?
Valla şimdi biraz önce de söylediğim gibi bizdeki fiyatlandırma aşağıdan yukarı olması gerekirken, yani bir malın fiyatını biz şimdi bir litre süt maliyetini hep hesaplıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir litre süt maliyetinin e, altında bir fiyat var pazarda. Şimdi biz demeli, yapabilmeliyiz ki bir litre sütü ben bir liraya mal ediyorum. Bunu bir nokta ikiye satacağım ve yüzde yirmi para kazanacağım ben bundan deyip bütün fiyatlandırma bunun üzerinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama maalesef tam tersi. İşte market raflarından aşağıya doğru geliyoruz. İşte vade uzuyor, üreticinin vadesi uzuyor. Fiyat düşüyor, üreticinin fiyatı düşüyor. Ama aradaki kişiler, işte süt toplayıcısı, yemcisi, ondan sonra mandırası, hepsi kendi karlarından fedakarlık yapmıyorlar. En alttakinden bekliyorlar ve en alttaki de canı çıkıyor açıkçası.
Evet.
O yüzden de e, bu mesela yurt dışındaki örneklerinde bir üreticiden çıkan fiyat bir lirayken bunun raftaki fiyatı bir buçuk lira gibi oluyor. Bizde bu neredeyse üç katına çıkıyor maalesef.
Peki Ufuk Bey, son olarak tavsiyelerinizi paylaştığınız, bilgileri paylaştığınız sosyal medya hesaplarınızı buradan duyurabilir miyiz?
Tabii ben e, YouTube'da Ekstrem Hayvancılık diye bir programımız var.
Hı hı.
Orada on beş günde bir e, program çekiyoruz. Orada ellinin üzerinde videomuz var. E, oradan ulaşabilirler bana. Aynı şekilde ben telefonumu da çok rahatlıkla paylaşabilirim.
Hı hı.
Ben her zaman, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben benim hedef kitlem hep e, kırk yaş altı ve yüz baş altı işletmeler. Çünkü ben bunların Türkiye hayvancılığının geliştireceğini düşünüyorum. Diğer çok büyük işletmeler daha çok sanayi tipi işletmeler diye düşünüyorum.
Evet.
Onların kar amaçlı kurulan işletmeler. Bu işletmelerin bölgesel olarak da çok sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Ama aşağıdan gelen, özellikle yirmi otuz baştan başlayarak yüz başa kadar çıkan işletmelerin bizim ülke hayvancılığını geliştireceğini düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkürler Ufuk Bey. İyi çalışmalar diliyorum sizlere. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Veteriner hekim ve hayvancılık danışmanı Sayın Ufuk Sayın bizlerle birlikte.